Değerli futbol sevenler, Şampiyonlar Ligi'nde 7. hafta temsilcimiz Galatasaray Rams Park'ta İspanya devi Atletico Madrid'i konuk edecek. Çok kritik bir maç. Rams Park'ta Şampiyonlar Ligi'nde 8.45 seansı. İlk düdük sesi geldi. Galatasaray'ımız maça başladı. Başarılar aslanlar. Maçın sonu 3 puanla bitmiş olsun. Osimhen şimdi aldı, Osimhen maçın başı henüz. Top dışarıda, sol ayakta. Denedi şansını Osimhen. Top dışarı gitti. İyi başladık. Simeone. Şimdi Simeone. Böyle baskı yaptı. Şimdi Osimhen de baskı yaptı. Top kaleci Oblak'a geldi. Tekrar Oblak. Oblak ileri doğru. Davinson Sanchez. Alvarez'den kurtardı şimdi. Alex Baena. Baena pas Sörloth. Sörloth. Sanchez geldi, kazandı ondan topu. Yunus. Yunus Akgün. Pası geldi Osimhen'e doğru, Osimhen. Osimhen koy karşısında bıraktı pasını. Yunus kaleye baktı. Plase'yi vurdu. Kaleci Oblak'ta. Oblak'ta top. Llorente, Barış gitti üzerine. Sörloth. Koke. Llorente. Barrios. Sanchez girdi araya. Uğurcan uzun gönderdi. Osimhen indirdi Yunus. Yunus Akgün. Yunus bıraktı pasını. Leroy Sané. Sağ kanattan gidiyoruz. Sané gönderdi Osimhen. İndirdi. Barış gol. Top ağlarda. Barış. Barış. 26 dakika. 1-0'a geçiyoruz. Osimhen kafayı indirdi. Barış topu ağlara gönderdi. 1-0'a geçtik. 1-0'a geçtik. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray 1-0 önde. Sané ortaladı. Osimhen indirdi. Barış dokunuyor. Oblak'ı mağlup etti Barış Alper. 1-0'a geçiyoruz Rams Park'ta. Tribünler adeta aşağı indi. Ruggeri. Hancko. Oblak. Alex Baena. Roland Sallai kazandı. Şimdi Sané bırak pasını Osimhen'e doğru. Savunmadan sekti. Llorente'ye geldi o top. Makubali. Baena. Ruggeri. Koke. Torreira kazandı Sörloth'tan. Ama pası Lemina'ya geçmedi. Şimdi Sörloth. Sörloth vurdu, top dışarı gitti. Üstten out.
Uğurcan pası. Abdülkerim Eren. Barış Alper sol kanattan aldı topu. Barış Alper pasını bıraktı, şimdi Osimhen gidiyor. Victor Osimhen çıkarttı. Barış'a geçmedi. Bu kez geçmedi Osimhen'in pası Barış'a. Alvarez, Sörloth. Tekrar Alvarez, Sörloth gidiyor. Karşı karşıya Uğurcan çıktı. Müdahale yaptı. İlk yarının da son düdüğü geldi. 1-0. Onu da kapattık ilk yarıyı. Barış Alper'in golüyle 1-0 üstün gittik soyunma arasına. Atletico Madrid ikinci yarıya başlıyor. Şimdi Sané. Az kalsın kazanıyorduk topu. Alex Baena, Koke. Sanchez müdahale yapamadı. Bir tık önde kaldı. Şimdi gidiyor Baena. Şalay olarak müdahale yaptı. Yunus. Lemina. Osimhen. Sol tarafa doğru Barış'a doğru ama çok hızlı bir top geldi. Taç. Atletico Madrid kullanacak. Llorente. Golü Barış Alper sekti. Barış çevirdi. Osimhen kaleci kurtarıyor. Sane vuruyor. Dışarı gidiyor. Kornel. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir gol kaçırdık Osimhen'le. Farkı ikiye çıkartmaya yaklaştık. Sane ortayı yaptı. Barış Alper vuramadı. Eren boşa kaldı. Eren vuruyor. Savunmadan dönüyor. Sörloth çıkamadı şimdi Atletico Madrid. Top tekrar onlarda kaldı Koke. Koke bıraktı Simeone. Mauro Icardi görüyorum kenarda. Icardi hazırlık yapıyor. Birazdan oyuna dahil olacak Mauro Icardi. Şimdi Llorente. Abdülkerim geldi, girdi araya. Torreira bıraktı. Barış Alper Yılmaz. Barış. Barış çeviriyor. Geçmedi Osimhen'e doğru. Kaleye paralel gitti bu top. Evet, oyuncu değişikliğimiz gerçekleşiyor değerli futbol severler. Victor Osimhen kenara geliyor. Bugün çok denedi Atletico Madrid savunmasını. Çok yıprattı ama olmadı. Barış Alper asistini yaptı ve kenara geliyor. Mauro Icardi oyunda.
Mauro Icardi.
Eren girdi araya. Şimdi orta noktada Yunus. Yunus bırakmasın Icardi. Icardi vuruyor. Kaleci Oblak kurtarıyor.
Oblak. Barrios. Simeone. Eren avantaj oynandı. Llorente. Şimdi Sörloth. Dikkat edelim. Sörloth, Uğurcan. Uğurcan. Uğurcan çekti, aldı topu. Yunus kafayla indirdik. Icardi bıraktı pasını, geçmedi Sané'ye. Alex Baena, dikkat edelim Baena. Koke, Sörloth gol pozisyonu, direkt, direkt, direkt. Derin bir nefes çekiyoruz adeta. Şimdi Icardi gidiyor. Mauro Icardi gole gidiyor. Icardi karşı karşıya. Icardi, Oblak. Oblak yine çıkarttı. Barrios. Simeone. Eren kayarak müdahale. Faul. Kart çıkacak Eren'e. Sarı kart çıktı Eren Elmalı'ya.
Substitution.
Dakika 90. 1-0. Üstünüz hala. Atletico Madrid karşısında Hanko.
There will be 3 minutes added time.
Karak topa müdahale. Griezmann. Griezmann, Sanchez müdahale. Faul. Serbest vuruş. Kart çıkmadı bu defa. Belki de son atak. 90 artı 4'teyiz. Griezmann kullanıyor. Griezmann direkt. Direkt. Top direğe çarptı. Oyun alanını terk etti. Uğurcan gönderiyor. Ve bitiyor. Ve bitiyor. Galatasaray 1, Atletico Madrid 0. Tarih Liverpool maçından sonra bu maçı da yazıyor. Barış Alper'in ilk yarıdaki tek golüyle İspanya devi Atletico Madrid'i Galatasaray'ımız 1-0 mağlup ediyor Rams Park'ta.
Expecting traffic to be heavy after the final whistle today.